bin altı yüz liralık maske, ne diyorsun?
Oo, bu kadar minnacık bir şey. Sedacığım nasıl hissediyorsun şu an? <laughs>
Yüzümü yıkamışım da kurulamayı unutmuşum gibi.
Evet, evet.
Hilal'inki bir buçuk dakikada bitti. Ben <laughs> on beş dakika böyle sargılanmış halde bekliyorum falan.
on beş dakikadır bekliyor kız ya.
<laughs> doksan dört çarpı iki hesaplayın arkadaşlar.
Evet, matematiğinde dö- döktüm diyorsun yani ortaya.
Ee, kesinlikle <laughs> olmayan mata <laughs> olmayan matematiğimi döktü.
Helal olsun. Estağfurullah.
<laughs> Merhaba Pembe Teknoloji izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video fikri aklımıza geldi. Onu çekeceğiz ama yanımda kim var? <laughs> Hakkı Alkan'ın, <laughs> eşimin kız kardeşi.
Hilal Alkan. <laughs>
Ben kendisine görümce demek çok istemiyorum. Zaten demiyorum, değil mi?
Evet, biz pek alışık değiliz yani öyle görümce gelin, elti, şöyle böyle falan hiç o konularda yokuz aslında.
<laughs> Ya biraz böyle samimiyetsiz geliyor açıkçası bize böyle laflar.
Evet.
O yüzden kendisine bir kız kardeş diyebilirim. Hiloş.
Evet, o da benim için öyle.
Ne yapacağız bugün?
Çok şükür.
Çok güzel bir video fikrimiz vardı.
Bugün, evet, bugün maskeler deneyeceğiz.
Ondan bahsedelim istersen.
Ee, çok heyecanlıyım. Uzun zamandır da güzelliğe dair bir maske vesaire deneyimim yoktu.
Yani şöyle açıkçası iki farklı maskemiz var. Bir tanesi on yedi T L gibi fiyatı var. Gayet hani uygun. Herkesin erişebileceği bir fiyatta. Fakat asıl olay diğeri. bin altı yüz liralık maske, ne diyorsun?
Oo, yani hani çok para, bayağı bir para.
<laughs> Şimdi yani bin altı yüz liralık olan küçük olan. <laughs> Öyle de bir gerçek var.
<laughs>
Yani küçük olan. Ama şöyle tabii ki sadece bunun fiyatı bin altı yüz değil. Aslında şununla beraber bin altı yüz. Yani Foreo'nun U F O adlı e, cihazı bu. Ve içerisinde maskelerle birlikte geliyor.
Evet.
Ama tabii maskelere de ayrı bir fiyat ödemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi bin altı yüz lirayı acaba hak ediyor mu? Bunu göreceğiz.
Çok heyecanlıyım yani gerçekten. Bir de zannediyorum ki bu tek böyle değil, değil mi Seda?
Yok, bir tane mesela aynen şöyle bir paketimiz var.
Bunun gibi. Evet.
Paketin içerisinde e, birkaç tane o e, maskeden var.
Süper.
E, bunları kullanacağız şimdi. Ben denemek için aynı tip maske almaya çalıştım. Mesela bir tanesi hyaluronik asit olan ve diğeri de aynı olsun istedim ve öyle bir maske buldum.
Hı hı.
İkisinin içeriği de birbirine benziyor.
Evet, eşit olsun hem hani yarış eşit olsun.
Aynen, kesinlikle eşit şartlarda <laughs> yarıştırmak amacıyla.
Doğru. <laughs>
O zaman zaman kaybetmeden aslında denemeye geçelim mi?
Vallahi sabırsızlanıyorum. Ben ilk önce pahalıdan mı başladım?
Hadi bak. <laughs> Hadi al sen bu bin altı yüz liralık maskemizden başla.
<laughs> Wow.
Maskemizin şöyle bir güzelliği var. Mobil uygulamayla çalışıyor. Ve arkasındaki Q R kodu okutarak maskenizi otomatik olarak seçiyor ve sen o terapiye direkt başlıyorsun.
Wow.
Ve, ve bir şey söyleyeyim mi?
Çok iyi.
doksan saniye, yani bir buçuk dakika sürecek senin maske, benimki on beş dakika.
Of, hızlıyız.
<laughs> Aynen, o zaman hadi başlayalım.
<laughs>
Ben de on yedi T L'lik olan maskeyi deneyeyim.
Tamam. Karşılaştırıyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi ben seni biraz yönlendireyim, niye biliyor musun? Çünkü uzun bir zamandır ben denedim Foreo'yu.
Wow.
O yüzden sen de ilk defa sanırım kullanacaksın.
Evet. Benim ilk defa.
Tamam, o zaman ben sana yardımcı olayım biraz.
Çok memnun olurum.
Ee, şimdi önce ne yapacağız? Ee, cihazımızı telefonla eşleştireceğiz.
Ne yapacağım?
Onu da nasıl yapıyoruz istersen şöyle beraber girelim.
Hadi bakalım.
Foreo'nun uygulamasına giriyoruz. Zaten arkadaşlar bu arada ben bu ürünü tek başına, yani sadece bu ürünü incelediğim video var. İzlemek isterseniz kartlarda ben şu anda size link bıraktım, oradan izleyebilirsiniz. Şimdi U F O'yu gördün.
Evet.
Başlat diyeceğim. Yukarıda şuraya uzun bir süre basılı tut istersen.
Ürünün adı mı U F O?
Evet evet.
Çok iyi.
Ben şu an basılı tutuyorum.
Evet.
Evet, bir ışık yandı.
Tamam, şu anda zaten eşleşti bak, görmüş olduğun gibi.
Çok tatlı bir ışık vuruyor.
Değil mi?
Evet.
Şimdi arkasını çeviriyorsun Hiloş'cum. Şu şeffaf kapağı kaldır.
Evet. Kaldırdım.
Aynen.
Şöyle gösterelim.
Aynen. Şimdi maskeni aç.
Ay çok heyecanlı. Ben böyle bir de paket açmayı çok seviyorum.
<laughs>
Yani sevmeyen yoktur herhalde.
Değil mi? Tabii ki. <laughs> Şimdi bir maske çıkacak içinden.
Şöyle.
Gene bir kağıt maske. Bu arada bu kağıt maskeler özel formüllerle geliştirilmiş maskeler. Hani bazı kağıt maskeler orijinal olmayabiliyormuş.
Hmm. Hı hı.
Ama bu gerçek Kore güzellik rutininden oluşturulmuş maskeler bu arada, onu da söyleyelim.
Wow. Bu kadar minnacık bir şey.
Evet, şimdi onu üstüne yerleştir. Ama şöyle bir çıkıntı gibi bir yer var ya.
Hı hı.
Onu şöyle, aynen tam şöyle oturması açısından.
Ha tamam. Süper.
Kapağını da, evet aynen.
Tekrardan kapatıyoruz. Kapattım.
Tamam, şimdi aslında yapman gereken şu, şimdi başlat diyeceğim. E, şimdi Q R kod okutmamız gerekiyor. Q R kod da maskenin arkasında, şöyle ben senin için okutacağım. Ve bak okudu ve başlat diyoruz.
Çok iyi.
Başlayabilirsin.
Ben oradaki görseli mi takip edeceğim?
Sen kafana göre yap.
Şu anda başladım ben.
Hafif bir ısı vuruyor değil mi?
Henüz hissetmedim. Biraz tutayım.
Birazdan ısı gelecek.
Evet, şu an ısındı.
Acayip böyle yatıştıracak o zihnini, zihnini açacak.
Böyle alnıma da yapıyorum.
Tabii tabii yüzünün bütün bölgelerine çok fazla göz altına girmeden yüzünün diğer...
Ha, göz altına gelmeyecek.
Evet, çok fazla değil aynen. Ben de hı, süper.
Şu an bir titreşim başladı.
Şu an bak ben de o zaman diğerini yapayım. Benim on beş dakika.
Evet, doğru. Hiçbir şekilde göz altına gelmemesi mi gerekiyor?
Yok hani öyle diyor, çok bastırmamak açısından sadece.
Hmm, evet, hassas deri değil.
Evet.
Sedacığım nasıl hissediyorsun şu an? <laughs>
Ben bir şey söyleyeyim. İlk defa kağıt maske yapıyorum. Hatta çıkarabilirim. Sürem doldu bence.
Evet, on beş dakikayı doldurduk.
Aynen çıkartıyorum.
Bayağı bir şey. Hani bol malzemeli, öyle söyleyeyim. <laughs> Bilmiyorum ekrandan belli oluyor mu ama gerçekten.
Nasıl gözüküyorum?
Garnier'in maskesini denedik. Şu an çok böyle soft var, soft bir şey var yani, bilmiyorum.
Islak.
<laughs>
Yüzümü yıkamışım da kurulamayı unutmuşum gibi.
Evet. Evet, henüz yüzü kurulanmamış bir.
Çok ıslak ıslak duruyor.
Hı hı.
Birazcık rahatsız etti beni. Yani şimdi kesin izleyenler şey diyecek işte pahalı diye mi diğerini sevdin, işte bunu sevmedin. Hayır, kesinlikle öyle değil. İlk defa kağıt maske kullandım ve dediğim gibi bir tuhaf hissettim. Şu an hala ıslak gibi böyle duramam ve normalde maskenin arkasında diyor ki bunu çıkartıyorsun ve böyle, ben böyle duramam.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Şu an bildiğin ıslak haldeyim yani.
Bu fazlalığı almak lazım arkadaşlar gerçekten.
Evet ve fazlalığı almak. Ama Foreo'da hiç fazlalık.
Evet. Şimdi ondan bahsedecektim. Yani bir nevi karşılaştırma fırsatı da buldum. Yani ürün aslında belki de hani bu kadarcık kağıt maske yeterli olabilir hani tüm cildi nüfuz etmesi için. Şimdi burada da bir kocaman bir ürün fazlalığı görüyoruz. Yani bu belki böyle boynuna falan masaj yapabilirsin. Benim e, kağıt maske videom vardı. Orada üç tane kağıt maskeyi denemiştim. Ürün çok fazla yüzde kalıyor. O yüzden ben o kalanları ellerime, boyun bölgeme falan sürmüştüm.
Ya mesela sen de şu anda hiç hani böyle nasıl söylesem bir şey uygulamış gibi değilsin.
Belki öyle olabilir.
Hani yani uygulamış gibi değilsin derken şöyle bir ıslaklık yok cildinde.
Evet. Ben sanki böyle sabah nemlendirici kremimi alıp hani sürüp çıkmışım gibi şu an öyle hissediyorum.
Bir de ya Hilal'inki bir buçuk dakikada bitti. Ben <laughs> o beş dakika böyle sargılanmış halde bekliyorum falan.
<laughs> on beş dakikadır bekliyor kız ya.
O yüzden seninki daha pratik oldu sanki.
Gerçekten. Evet.
Dediğim gibi hiperinfüzyon teknolojisi var. Onu ısıtma ve soğutma olarak ikiye ayırıyoruz. İlk başta hafifçe, nazikçe bir cildine ısı verirken aynı zamanda sonlara doğru da bir soğuma oluyor ve bu aslında maskenin cildine daha iyi etki etmesini sağlıyor ve bunu da zaten sen de şu an çok net görüyoruz.
Evet. Ben deneyimledim.
Ee, aynen.
Bö- Hı hı.
Bendeki olan da e, şu an dediğin gibi bak yayıldı ıslaklıkları ve hala daha şu an <laughs> inek yalamış <laughs> saçım.
Evet. Silmeyle uğraşıyoruz hala.
Aynen. Sen ne diyorsun? İlk defa denedin. Kağıt maske mi tercih ederdin yoksa U F O mu tercih ederdin?
Şöyle aslına bakarsanız bunu alma fırsatım olsaydı öyle giriyorum konuya, daha gerçekçi giriyorum. Gerçekten bunu alırdım. Niye? Çünkü çok temiz. Yani temiz bir iş. Şimdi günümüzde de artık hayat çok hızlı ilerlediği için yani bunu yapayım da on beş dakika dursun diye düşünmektense ki, e, biraz da üşengeç bir yapınız varsa şu sizin için çok büyük kolaylık olacaktır. Ya genellikle maskeleri gece yatmadan önce yapın derler. Ben de öyle yapıyorum. E, şu sıralar pek kağıt maske kullanmadım. En son işte videomda kullanmıştım. Faydası var mı iki ürünün de? Tabii ki var. Çünkü güzel bir karışımı cildimize nüfuz ediyoruz. Ama bununla, e, gerçekten daha kolay. Şimdi mesela Seda'nın gerçekten bir çile çekti kız yani burada. E, ben bunu tabii kötü kötülemiyorum. Çünkü ikisi de aslında güzel bir varyasyon yani.
Hı hı.
O yüzden, e, eğer ki imkanı ve fırsatı olan varsa kesinlikle bence Foreo bir, ardından kağıt maske iki diye ben, e, gerçekçi olarak ayırt edebilirim.
Kesinlikle. Ben de şöyle diyebilirim arkadaşlar, hani yanlış anlaşılmasın dediğimiz, hani bir diğeri çok iyi, diğeri çok kötü değil. Sadece şu fiyat farkı zaten bir uçurum.
Tabii.
Tabii ki de Foreo'nun daha teknolojisi gelişmiş olacaktı yani o kadar fiyatı vereceğimize göre. Tabii ki hani beklenen bir performansı zaten. Ama şunu demek istiyorum ben. E şimdi bu tarz işlere kafayı yoran çok fazla hanımefendi var bizi izleyen ve hani parayı da açıkçası çok düşünmüyorlar. Hani ben yeter ki işte güzellik konusu olsun, bakım konusu olsun, ben cebimden e, çıkarır veririm diyor kadın. Mesela ben de ona hani şey tavsiye edemiyorum o zaman.
Evet.
E, diyorum ki tamam Foreo alabilirsin. Çünkü şöyle bir de iki yıl garantili bu ürünler ve aslında sen bir kere aldığın zaman çok uzun bir süre kullanacaksın ama kağıt maskeleri sadece tek bir sefer kullanabiliyorsun ve aslında sürekli almak zorunda kalıyorsun.
Çok güzel. Kesinlikle.
Bir hesap da yaptım. <laughs> Gittim bunu hesapladım gerçekten.
İyi yapmışsın.
<laughs> bin altı yüz lira gibi bir fiyatı var ama bu da on yedi liraya doksan dört tane bundan aslında kullanmış oluyorsun.
Şimdi onu diyecektim. En son, e, Gratis ve Watsons alışverişimde onu fark ettim ki kağıt maskeler dehşet pahalı olmuş.
Evet evet.
yirmi liradan başlayan var, on beş on yedi liradan başlayan var. Hani, e, benim ilk kağıt maskeler ünlendiğinde üç doksan beş iki liraya bile maske aldığımı hatırlıyorum gratisten.
Ben de ben doğru.
Yani hal böyle olunca gidip buna on yedi lira mı vereyim ya da hani biraz daha hani gerçekçi olup buna mı o parayı vereyim? Daha mantıklı, iki yılda garanti.
Kesin yani ya bence kesin, hem de Hilal'in de demiş olduğu gibi çok katılıyorum. Gayet temiz bir iş bu arada. Çünkü ürün su geçirmez zaten. E, maskenizi uyguladıktan sonra bu arada bir de ikinci defa da uygulayabiliyorsun o maskeni.
Aa, çok güzelmiş.
Tabii tabii tekrar da uygulayabiliyorsun. Bunda öyle bir durum yok. Yani çarpı iki diyeceksin.
Kağıt maske de yok.
doksan dört çarpı iki hesaplayın arkadaşlar.
Evet, matematiğini de dö- döktüm diyorsun yani ortaya.
Ee, kesin de <laughs> olmayan mata <laughs> olmayan matematiğime döndü.
Helal olsun. <laughs> Estağfurullah.
Bir de şöyle de bir şey var. Tasarım o kadar minimalist bir tasarım ki.
Çok güzel.
Hani git çantanı at, her yere götür. Tatile git, oraya git, buraya git. Şarjı acayip iyi gidiyor bu arada.
Onu soracaktım.
Çok iyi gidiyor.
Şarj nasıl gidiyor diye. O önemli çünkü.
Ben bir şey söyleyeyim mi? En son ne zaman şarj ettiğimi unuttum, sana öyle söyleyeyim.
Oh, çok iyi o zaman.
Bayağı gidiyor şarjı.
Cidden iyi.
Ve U F O ile beraber gelen çok güzel birbirinden gelişmiş maskeler de var. Sadece bu maske değil bu arada.
Ha, çeşitleri var.
Tabii tabii bayağı bir çeşidi var.
Çok iyi.
Onları da şimdi ekranda paylaşalım sizlerle arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben zaten uzun kullanım testini yapmıştım. O izleyebilirsiniz. E, kartlarda link bırakacağım. Sen ilk defa denedin ve memnun kaldın, öyle mi?
Benim de kısa kullanım testi gibi bir şey oldu. E, aslında tanışmam gerçekten güzel oldu. Ben e, Seda'ya da gittiğimde Seda bana bu ürünü göstermişti. Hilal ya ben deniyorum çok güzel diye. E, orada da izlemiştim Seda kendine uygularken. Demiştim cidden çok büyük kolaylık yani ben çok mutlu oldum falan demiştim. Şimdi de bugün deneme fırsatı da buldum.
Şunu da bahsedeyim. Aslında her cilt tipine uygun olarak üretilmiş ve özel uzmanlar tarafından geliştirilmiş maskeler. Yani hiçbir şey...
Tüm maskeleri.
Kesinlikle benim mesela benim cilt tipim farklı, seninki farklı ama ikimize de uyum sağladığını şu an gördük.
Süper.
Foreo'nun Luna üç serisini de ben kullandım ve ondan da hala daha kullanıyorum ve çok memnunum.
Evet. Luna'ydı değil mi bundan önceki?
Evet, Luna üç de aynen.
Evet.
Hani şöyle sizlere de aslında şey yapmak istedik. Böyle video, video fikri e, üretmek istedik arkadaşlar. Akıllı maske mi yoksa kağıt maske mi? Hani karşılaştırmasını yaptık. Tabii ki fiyat farkı uçurum dediğim gibi ama biz galiba Foreo'dan çok memnun kaldık, değil mi?
Doğru. Yani çünkü çok zahmetsiz. Alma fırsatım olsaydı ben alırdım. Niye e, kağıt maskelerle uğraşayım ki?
Zaten kağıt maskelerin de fiyatı oldukça korkunç bir şekilde artmış durumda.
Gerçekten çok artmış yani. Herkes de bunu alamaz ya da işte e, her zaman da cilt bakımına gitmek bilmiyorum. Ben her zaman gidemiyorum. İmkanım olduğu zaman bunu alırım. Cilt bakımına hiç gitmem yani. Kendi bakımımı kendim evde yaparım. Peelingim olsun da daha sonrasında da böyle güzel yatıştırıcı maskeler.
O zaman ben eve gidince şöyle yapayım. Bir kağıt maskeyle olan fotoğrafımı atacağım size. Bir de U F O'yu denedikten sonraki fotoğrafı atacağım. Buna siz karar verin.
Tabii ki bu videoyu çekeceğimiz için asla fondöten vesaire sürmedik.
Hı hı.
Ondan sonra direkt e, saf cildimizle geldik, oturduk yani karşınıza.
Hı hı.
Nasıl görünüyorum? E, Foreo'dan sonra.
Bir şey söyleyeyim mi? Ay, zaten içerisinde hyaluronik asit olduğu için o kadar e, parlak duruyor ki şu an cildin.
Ver o zaman.
İnanılmaz bir nem sağlamış. Bu arada e, sen saf temiz bir ciltle gelmişsin ama ben kendim şu an şeyi çok söyleyemeyeceğim. <laughs> Bebeklerden dolayı gözaltı morlukları biraz fazla olduğu için ben birazcık, çok azıcık bir sürmüş olabilirim fondöten.
Hiç hiç ama şey değil yani, asla abartmamış.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Gayet tatlısın.
O zaman ah, teşekkürler canım. Bu arada şey söylemeyi unuttuk. Hilal'in de bir kanalı var.
Evet, benim de kanalım var. Böyle e, ayda bir video attığım bir kanalım var. Sizden özür diliyorum. Çünkü ben e, çok aktif bir şekilde çalışıyorum. Haftanın beş bilemediniz yedi gününü buluyor çalışmalarım. Home office çalışıyorum. Kendi evimden çalışıyorum ama e, çok yoğun çalışıyorum. O yüzden de videolarımı hep aksatıyorum. Özür dilerim bunun için. Unutturmamaya çalışıyorum kendimi size. Umarım faydalı olabiliyorumdur.
Kartlarda paylaşalım Hilal'in kanalında.
E,
Oradan isterseniz e, bakabilirsiniz.
Evet, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bu videonun konuğuydum ben şu an. Pembe Teknoloji'nin konuğuyum. Çok da memnun kaldım. Ee, misafirperver bir imaj var şu an.
<laughs> Burada. O yüzden canım benim, ben de her zaman gelirim.
Her zaman bekleriz. <laughs>
Ee, ben de onu konuk etmeyi düşünüyorum bu arada. Video fikirlerimiz var.
Oo.
Eğer ki sizin de fikirleriniz olursa ya ikinizi şu şekilde e, bir ürünü incelerken görmek istiyoruz falan derseniz mutlaka aşağı yorum bırakın.
Şu videoda görmek istedim.
Biz de ona göre e, çekelim. Güzel böyle içerik olsun. Biz şimdi iki ürünü de inceledik. İki ürünün de e, aslında ben kağıt maskeyi uzun kullanım yaptım. Foreo'yu da Seda uzun kullanım yaptı ve deneyimlerimizi bahsettik. Siz e, hangisini seçersiniz? Biz çok merak ediyoruz. Yani e, mantığınıza kağıt maske mi daha çok yatıyor yoksa Foreo mu? Değil mi Seda?
Evet, kesinlikle. Ben de zaten e, şimdi dediğim gibi arkadaşlar fotoğraf koyacağım. Kağıt maske denedikten sonra ve Foreo denedikten sonra ikisini karşılaştıracağım ve sizlerle paylaşacağım. Buna siz karar verin. O zaman video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.